Tamam.
Şimdi iki tane eşitsizlik vermiş. Y büyük eşittir 2 diyor ve y küçük küçüktür eksi 2x artı 2 diyor. Mesela y büyük eşittir 2 derken ordinatlarım hep 2'den büyük olsun veya 2'ye eşit olabilir demek istiyor. Tamam. Yani benim için bak burada hep kırmızıyla şöyle bir şey yapmış. İşte y eşittir 2 doğrularını çizmiş. Bak bu doğruya y eşittir 2 doğrusu niye diyorum? Bu doğrunun üstündeki tüm noktanın ordinatları 2 çünkü, değil mi?
Evet.
Bu doğrunun üst tarafını alacağız hep. Zaten hep üst tarafları taramış bak. Burada üst tarafı taramış burada. Yani hiçbir zaman şöyle bir şey yapmamış. Y eşittir 2 doğrusunun altını taramamış. Taralı bölge bizim istediğimiz alan. Büyük eşittir 2 diyor. Yani büyük eşittir 2 dediği için y 2 de olabilir, tamam.
Tamam.
Bak şurada E şıkkına baktığımızda bunu kesikli çizgilerle taramış. Analitik geometride bir şey dümdüz taramakla, böyle dümdüz doğru çizmekle kesikli çizgilerle taramak arasında fark vardır. Bu kesikli çizgi şu demek. Yani y 2 olamıyor. Ama işte dümdüz çizersen A, B, C, D şıklarının olduğu gibi y 2 olabilir demektir. Bize şimdi y büyük eşittir 2 dediği için
E, o zaman hı, ya yanlış mı oluyor?
yani E şıkkına gerek yok. Hani y'nin 2 olabileceğini biliyoruz çünkü, tamam.
Hı hı.
Şimdi gelelim şuraya. Bak bu mesela birinci eşitsizlik y küçük küçüktür eksi 2x artı 2 şöyle ben bulabilirim. Mesela bir tane nokta seçelim. 2'nin üstünde olsun. Şu nokta.
Evet.
Birinde sağında olsun. Bu noktanın koordinatları diyelim ki 5,7. Bu 5,7 şu birinci eşitsizliği acaba sağlıyor mu? Bak y yerine 7 yazdım. X yerine 5 koyuyorum. Burası ne yapıyor? Eksi 10 artı 2'den eksi 8 yapar, değil mi?
Evet.
Sağlamadı bak. Y daha büyük çıktı, gördün. Ama soru diyor ki y küçüktür diyor.
Evet.
Y küçüktür. Eksi 2x artı 2 sağlaması gerekiyor. Yani benim seçtiğim nokta şu nokta sağlamadığı için B şıkkını eliyorum, tamam mı? Çünkü o noktayı ben sorunun taradığı bölgeden seçmiştim. Anlaştık?
Tamam. Anlaştık.
Orayı eledik. Şimdi geldik işte daha farklı noktalara. Mesela şöyle bir nokta seçelim. Şimdi C noktasının C'de apsis 1 olsun, ordinat 9 olsun bak.
A.
1,9 noktası.
1'e 9 aynen.
Burayı da taramış, fark ettik mi bu taradığı bölgede? Apsise 1 diyorum. Şurası bak eksi 2x artı 2 var ya. Burası eksi 2'de apsise 1 dediğim için burası eksi 2 oldu.
Evet. Eksi 2. Hı hı.
Burası artı 2 oldu. Y'miz de 9'du. Bak yine burası büyük çıktı, gördük. Ama diyor ki y küçüktür eksi 2x artı 2 diyor. Yani C şıkkı da olamaz, tamam.
Tamam.
Anlaştık. Gelelim şuraya bak.
Anlaştık.
Mesela böyle bir nokta var burada. Bu noktanın apsisi eksi 4 olsun. Ordinatı da işte 5 olsun. Eksi 4,5 noktası. Şimdi eksi 4,5 noktasını şu denklemde y küçüktür eksi 2x artı 2 denkleminde burada eksi 2x var. Sağlatmaya çalışacağım. Apsise eksi 4 diyorum. Eksi 4 ile eksi 2 çarpınca 8 oldu burası. Artı 2.
Artı 8, evet. Yani 10 oldu.
Burası da eksi 4. Ordinat y buradan küçük çıktı, gördük mü?
Evet. Burada doğru oluyor.
Sağladı. Bu bölge sağlıyor, tamam mı?
Tamam.
O yüzden A şıkkını işaretliyoruz.